Herkese merhaba arkadaşlar. İlk videomuza özel bu videomuzda sizlerle beraber Super Bear Adventure'ın tüm gizemlerini göstereceğim kuzenimle beraber. Kuzenim Mustafa Kemal, kendini tanıtabilirsin.
Evet arkadaşlar, <laughs> dediği üzere benim adım Mustafa Kemal, onun adı da Tuna. Biz iki Super Bear seven kuzeniz. Bu kanalda sizlere böyle Super Bear videoları atacağız. Hadi biz uzatmadan videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, uzatmadan videoya geçelim ve ilk gizemiyle başlayalım. Arkadaşlar şimdi size Barry'nin, yani ana karakterimizin erkek kardeşinin deneyler yaptığı gizli odayı göstereceğim. Kar Vadisi'ne geldiğinizde şurada bir mağara var.
Yani Kar Vadisi bölümü.
Yani Kar Vadisi bölümüne geldiğinizde.
Ayrıca arkadaşlar ufak bir bilgilendirme yapayım size. Bazı kişiler, yani tabii ki de bilmiyor olabilirler. Kernel sanıyor bizim oyundaki kardeşimizi.
Erkek kardeşimizin adı aslında Kernel değil, yani adı bilinmiyor.
Hayır.
Kernel aslında yaptığı makinenin adı. Yani çoğu kişi Kernel zannediyor ama değil, yani adı hiç belli değil.
Evet.
Bunu sadece biliyorsa bilim adamı biliyordur. Arkadaşlar burada bu denizin buraya geldiğimizde şurada bir boşluk var. Buraya iniyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. İndiğimizde bizi şöyle bir oda karşılıyor. Bu odada kardeşimizin tuttuğu notlar yazıyor. Bu notları şu şekilde videoyu durdurarak okuyabilirsiniz. Bir dakika. Bir de şurada. Burada ya bir dakika.
Evet, takıldık.
Heh. Burada mor ballar var arkadaşlar.
Mor bal kalmışları.
Kendisinde falan denemiş olabilir. Burada da tasarladığı kafesler olabilir.
Bir tane
Bilim adamıyla. Yani bilim adamıyla diyorum çünkü bilim adamında bir işi var tabii ki burada. Şimdi ikinci gizemimize geçelim. Arkadaşlar bu gizemimiz ise böyle çok şey değil. Tekrar gene Kar Vadisi'ne geliyoruz. Kar Vadisi'nde buraya, bu donmuş şelale geldiğimizde şurada bir platform benzeri bir şey var. Burayı ittirdiğimizde burası açılıyor ve burada da kocaman arkamızdaki dev Şika var.
Bu oyunun kovan bölümünde, yani Şika'nın büyüdüğü an.
Evet arkadaşlar, yani ben de kendim bulmadım. Bir kanalda görmüştüm. Bir kanalda da şöyle bir teori var. Yani bizden sadece bir tane yok. Birçok Şika var.
Birçok birim var.
Mesela birçok birim var. Birçok Şika var. Mesela örnek vereyim. Kaplumbağa Köyü'nde Şika var. Kar Vadisi'nde Şika var. Yani o da bu Şikalardan bir tanesi kovanda donmuş olabilir.
Aslında bunlar bir çanta.
Yani çanta görevi görüyor, evet.
Ve gerçekten her yerde de var. Çölde bir timsahın sırtında var.
Evet, onu söylemeyi unuttuk. Onun harici başka bir yerde yok.
Kar Vadisi'nde de var.
Arkadaşlar şimdi hemen 3. gizemimize geçelim. Arkadaşlar minik bir gizem sayılsa da burada gene Kar Vadisi bölümünde küçük bir atıştırmalık mısır gevreği var.
Yani onu kırabiliyorsunuz.
Evet, bunu alıp kırabiliyorsunuz. Böyle götürebiliyorsunuz.
Götürebiliyorsunuz.
Bu kadar.
Mesela multiplayer'da hikaye gibi oynayacaksınız. Yemek olarak bunu kullanabilirsiniz.
Evet. Şimdi ise dördüncü gizemimize geçelim. Arkadaşlar bu sandalyede kısa bir şey var. Hemen kameranın altında göstereyim.
Salıncak yani.
Salıncak pardon. Swing is back diyor.
Yani sallanmak bir hata.
Sallanmak bir hata gibi bir şey diyor orada. Yani ne demek istediği hakkında biz bir şey bulamadık. Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi 5. gizeme geçelim. Arkadaşlar
İkinci diyorum.
5. gizemimiz ise mesela bu bir evin arkasında şöyle bir şey var. Bu Bimutep çölündeki bir tane sticker'ın bölgesi. Ayrıca bu Kar Vadisi'nde de var. Hatta onu da hemen göstereyim. Arkadaşlar Bimutep çölüne de geldiğinizde bu bölgede de Kar Vadisi'nin bir sticker'ı var. Hemen onun bölgesinde gösterelim. Az önce yanlışlıkla Kar Vadisi dedim. Aslında Bimutep çölü diyecektim. Kar Vadisi'ndeki sticker ise şu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an geldik mesela. Girişten hemen geldim buraya. Şu geyikleri boş verin. Öl bakayım. Tam şu bölge mi?
Arkadaşlar nasıl tekte öldürdüğümüzü söylemeyin. Yani sormayın. Mod değil tabii ki de.
Kan saldırısıyla hemen ölüyorlar.
Yeni güncellemeyle geldi diye biliyoruz.
Evet arkadaşlar burada.
Şurada sticker.
Sticker'ımız ise burada. Yani bu stickerların daha fazla yoktu galiba, değil mi? Daha da sticker yok diye biliyorum ben. Bu stickerlarımız, yani bu sticker gizemleri de bu kadardı. Arkadaşlar ve bir de birçok kişinin bildiği Backrooms olayı var.
Biz yine gösterelim dedik.
Backrooms'a evet, yani herkesin görmesini isteriz. Backrooms'a bu bölgeden gidiliyor. Ben hemen bir taş alayım.
Ve taşsız da gidiliyor ama çok düşük şans oluyor.
Yani birçok taktiği var ama biz taşla en ilkel taktiği yapacağız. Şimdi hemen taşı alalım, götürelim.
Bazı bug'larla oluyor.
Evet, düdük falan oluyordu ama o bug'ı falan kaldırdılar diye biliyorum ben. Ay bir dakika. Bir dakika, niye oluyor? Arkadaşlar biz hemen götürelim.
Arkadaşlar buraya geldiğimizde şu ağacın üstüne zor bir hareket yaparak çıkıyoruz. Daha sonra da buraya geliyoruz. Burada zıplayarak taşı yerine getiriyoruz ve bu şekilde duruyoruz arkadaşlar. Burada da şöyle şu şekilde aşağı indiğimiz anda olmadı.
Olmadı.
<laughs> Bazen şansı oluyor.
Özellikle bizde hiç olmuyor.
Şanssızlık.
YouTuber şansı diyemeyeceğiz.
Evet. Hemen tekrar çıkalım.
Taşa dikkat et.
Ve gördüğünüz gibi bu şekilde Backrooms'a gidebiliyoruz.
Oldu.
Backrooms'ta da ayrı bir gizemimiz var arkadaşlar. Yani
Backrooms'ta iki tane şey var. Bir
emojimiz var. Bir de gizli bir futbol sahası var.
futbol sahamız.
Şimdi hemen göstermeye çalışıyorum. Göstermeye çalışıyorum onu. Şuradan gidiyorduk galiba oraya.
Bu Backrooms hep yenilendiği ve çok değişik değişik olduğu için bulması da bir hayli zor oluyor arkadaşlar.
Yani aslında aynı bölgeler ama farklı böyle şey yerler gibi.
Arkadaşlar biz 50 abone diye biliyoruz.
50 abonede yayınlar açılıyor.
Yayınlar açılıyor.
Evet.
Yüzümüzü göstermeyeceğiz de ama yine böyle yayın yapacağız. Sizlerle saklambaç vesaire oynarız.
Arkadaşlar biz hemen bulup geliyoruz. Sizi bekletmeyelim. Arkadaşlar bu arada burayı ararken Bing Bong Backrooms yazısını gördük. Yani çıkışa buradan hemen gidebiliyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi hemen şuradaydı, bir dakika. Evet şuradan gidiyoruz değil mi oraya?
Evet.
Futbol sahası da yok. Bunların galiba ama rotasyonları değişiyor sürekli, değil mi?
Evet.
Oradan mı gittik biz?
Arkadaşlar bu Backrooms çok beyin yakıcı.
Evet. Hemen biz bulup gelelim. Arkadaşlar bu arada bir şey daha göstermek istedik. Burada da bu emoji var. Bu emoji ne dersiniz? Bu emoji bu. Siyah ayı emojisi.
Böyle ışınlanıyorsunuz.
Evet. Hemen devam edelim.
Arkadaşlarınızı korkutabilirsiniz.
Evet. Burada ucu bucağı yok bunun yani. Bu böyle kaldı galiba.
Sanırım buradan gideceğiz. Bir dakika, bir dakika. Yana döneceğiz böyle.
Evet. Şuraya mı?
Buralarda bir yerlerde.
Şuradan mı?
Orada.
Bakalım. Buradan mı?
Buradan. Oradan diye biliyorum ben.
Nereden?
Buradan.
Buradan mı?
Buradan. Aa, buradan.
Gene aynı yere geldik.
Sonunda bulduk arkadaşlar.
Burada öyle <laughs> çat kapı açılmıyor.
Evet arkadaşlar, burada böyle bir top simgesi gördüğünüzde emojilere direkt geliyorsunuz. Emojiler sayfa 5'e gelip düdük emojisine bastığınızda topu duvara değdirmeniz gerekiyor. Şöyle duvar yere değdiğinde
Tabii o da. Burada bir tehlike yok yani, canınız falan gitmiyor. O karanlıkta yani.
futbol arkadaşlarla oynayabilirsiniz multiplayer'da.
Burada <laughs> yani
Bu da böyle uğraştıran bir gizem.
ama yani siyahı gelip sizi gece rüyanızda falan.
Yerse Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar şimdiki gizemimiz ise kovanda. Yani kovanın içinde değil ama kovanda gizli bir parkur var. Onu hemen size gösterelim.
Bunu çok kişi biliyordur.
Yani hatta bir ödül de oluyor. Yani şuraya çıkalım. Ağacın tepesine çıkıp şuraya gördüğümüzde geldiğimizde böyle bir buton bulacaksınız ve çok minnak küçücük bir parkurumuz var burada.
Yani çok kolay. Bir adımda bitiyor.
Evet, yani.
Buranın da bölümünü yapacağız.
Hepsinin ayrı ayrı bölümü olacak.
Abilerim ya da kardeşlerimiz, biz bitiremiyoruz bunu. Kapatamayacağız mı? İlla ki oyundan çıkmak mı gerek diyorsanız hayır. Buradan sadece seviyeyi yeniden başlatmanız yeterli oluyor.
Ve arkadaşlar eğer ben illa bitirdim bana ne verir diyorsanız bu kocaman heykeli size kalıcı olarak veriyor.
Yani
Çıksanız da oyundan hiç gitmiyor. Kalıcı olarak kalıyor. Arkadaşlar bu da böyle bir gizem. Arkadaşlar bir diğer gizemimiz ise Paskalya yumurtaları. Yani bizim şu an hatırladığımız iki tane var. Birisi hemen bir yumurta çölü bölgesinde şurada mıydı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada.
kamerayla burada fotoğraf falan çekilebilirsiniz arkadaşlarınızla.
Evet arkadaşlar, ikincisi ise direkt bu Bimutep çölünün içinde. Arkadaşlar şimdi geldik. Burada modla değil de kamerayla da bakılıyordu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada da Paskalya yumurtası var. Üçüncüyü hatırlamıyorum ben. Hatırlıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Bu videomuz bu kadar. Değil mi?
Bu kadar olsun. Part 2'si de yarın gelebilir. Şimdiden herkese görüşürüz demek istiyorum. Son söz ne olsun Mustafa Kemal?
<laughs> Yani yanlış anlamayın. Görüşürüz yani. Her gün video çekemesek bile ayda en az bir 10 9 video gelir. En az.
Evet arkadaşlar. Şimdilik herkese iyi günler diliyoruz. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Herkesin günü güzel geçsin.